Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ilk defa P U B G videosu çekiyoruz. Arkadaşlar, adam var. Yapacağım. Dalmadan bir ders. Hoppa. Arkadaşlar, İyi misiniz? Uzun zamandır video atmıyorum. Bunu aldım. Bunu da aldık. Arkadaşlar, bizim adam almış. Arkadaşlar, sen nereden çıktın? Ben de zannediyorum sıkmadı. Geldi. Onu öldürdüm. Hadi be arkadaşlar. Sizin için almaya çalıştım ama alamadım. P U B G. İlk videomuz. Aha gördüm. Sizin için öldüreceğim. Hoppa. Sizin için almıştım ne dedim ama. Benim taktiği deneme kardeş. Adam var. Kilimi çalmaya. Aha beleşkil. Arkadaşlar iyi oynuyor muyum yorumda yazın. Aha son kili ben aldım. Arkadaşlar P U B G Mobile'de ilk videom.
Güzel miydi değil miydi? P U B G'da adım Zegerovic on iki. Hadi görüşürüz.